Merhaba arkadaşlar, ee, Kova Burcu Ağustos ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet, hemen açalım. Ee, çok güzel şekiller çıkmış. Ee, evet arkadaşlar, e, nihayet huzura kavuşuyorsunuz. Kavuşmuşsunuz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ee, uzun zamandır bunu hak etmiştiniz. Ee, bunu bekliyordunuz. Ee, ve istediğiniz her şey yerine oturuyor. Ee, şimdi bunun tadını çıkarma zamanı e, geldi. Ama tabii ki bu tadı çıkarayım derken e, abartmamaya çalışalım. Çünkü e, bu duygu biraz e, tembel olmanıza sebep olabilir. E, çünkü siz e, çalışmayı seven, çalışkan insanlarsınız. E, tembellik e, size göre değil. Her şey çok güzel görünüyor. Her şey yolunda. E, ama kafanızın içindeki e, negatif enerjileri de atabilirseniz e, bu kesinlikle e, büyük huzura eriyorsunuz. Sizi sürekli böyle kafanızı kurcalayan e, negatif bir enerjiniz var ve bu uzun süredir içinizde taşıdığınız bir şey e, ve e, sanki içinizden atamıyorsunuz ya da atmaya çalışmıyorsunuz. E, nasıl diyeyim, o düşünce sanki sizinle birlikte var olmuş ve sanki sizinle devam ediyor gibi. Ama onu atmak sizin elinizde. E, çünkü arada sırada da olsa e, o konu aklınıza geldikçe e, istemeden de olsa e, farkında olmadan e, üzüntülü bir şekle bürünebiliyorsunuz. Ve bu karşınızdaki birlikte olduğunuz insan da bunun farkında, e, bunu hissediyor. E, bunu onu kırmamak için lütfen bu kafanızdaki e, negatif düşünceleri artık atın, artık kurtulun ondan. E, çünkü çok güzel bir birlikteliğiniz görünüyor e, ve uzun süreli, uzun yıllar e, birlikte olacaksınız inşallah. E, pek bir problem görünmüyor. Dediğim gibi sadece sizin aklınızdaki şeyleri atmanız gerekiyor ve bu e, birlikte olduğunuz insan da bunu hissetmesi gerekiyor. Çünkü etrafınızda çok güzel pozitif bir enerji var. Böyle bir kendinize sanki gelmişsiniz, bir cesaret, özgüven patlaması olabilir. Yani artık olsun bu kadar da uzun süredir, çünkü bugünleri bekliyordunuz. Hem maddi hem manevi huzura kavuşuyorsunuz nihayet.
Arkadaşlar, e, bazı günler e, sanki böyle boğuluyorsunuz. E, bu elinizde olan bir duygu değil. E, yani boğuluyormuş gibi hissedebilirsiniz. E, böyle çalkantılı, sanki gel gitler e, olan bir takım duygular yaşıyorsunuz. E, hiçbir konuda e, acele etmeyin çünkü yani sanki adım atmak istiyorsunuz e, ama kararsızsınız. E, dediğim gibi acele etmeyin, biraz e, yavaşlayın. E, çünkü günlük hayatınızı yaşamanız gerekiyor. E, kafanızı dağıtmanız gerekiyor. E, bunun için de spor falan yapabilirsiniz. E, kafanızı dağıtmak için. E, ama o boğulmalar, o sıkıntı, stresler e, tamamen sizin elinizde olan, sizden kaynaklanan bir durum. E, ne işle alakalı ne de duygusal e, birliktelik olarak pek bir sorununuz görünmüyor. E, sadece bu sizin içinizde oluşan bir duygu e, ve büyük ihtimalle siz sizin elinizde olmadan siz yaşıyorsunuz o sıkıntıları. E, ama bunu kesinlikle üstünüzden at, artık atmanız gerekiyor. E, bu size bir yük olmaya devam edecektir eğer öyle devam ederseniz. Ee, bazı arkadaşlar e, bu ay sanki böyle sevgiye, arzuya daha çok ihtiyaç e, hissedebilirler. E, birlikte olduğunuz kişi de sizden e, daha çok sevgi isteyebilir. E, karşılıklı güzel bir birlikteliğiniz var. E, ve sanki böyle dolu dolu yaşayacaksınız birlikteliğinizi. Güzel bir, huzurlu bir e, yuvanız var e, ya da ilişkiniz var. E, sanki böyle yeni yeniden mi aşk doğuyor sizin aranızda, böyle dolu dolu kocaman sevgi var içinizde, mutlu ve huzurlu görünüyorsunuz burada. Ee, arkadaşlar eğer bekarsanız e, önce şöyle bir e, ruhunuzu temizlemeniz gerekiyor. E, çünkü aşırı derecede geçmişe bağımlısınız maalesef. E, siz o geçmişi içinizden e, atamıyorsunuz.
E, ve eğer böyle devam ederseniz gelecek için e, bir adım atamayabilirsiniz. Gelecek için planlar yapamıyor, yapamıyor olabilirsiniz. E, şöyle düşünün, çivi çiviyi söker e, diye bir atasözü var. Siz eski çiviyi sökmeden yeni çivi çakamazsınız. E, yani şöyle düşünün, bir gönülde iki kişi olamaz, olmaz yani. E, ne siz bunu devam ettirebilirsiniz ne de hayatınıza giren kişi bunu kabul edebilir. E, bırakın artık geçmişi lütfen. E, geçmiş takıntınızdan kurtulun. Yani her ne olursa oldu ve bitti. Artık e, çizgiyi çekin geçmiş, geçmişe ve lütfen yeni hayatınıza, e, geleceğinize yönelin. E, çünkü bu durum e, gittikçe daha kötü bir duruma dönebilir. Çünkü siz e, çok duygusal bir insansınız ama şöyle de bir yapınız var. E, sildim mi tam siliyorsunuz ve artık e, geçmişinizi de kesinlikle tam kökünden silmeniz gerekiyor. E, kafanızın rahat etmesi ve e, gelecekle alakalı huzuru elde etmeniz için e, bunu yapmanız gerekiyor. Bazı arkadaşlar e, sanki işle alakalı bir arayış içine girmiş gibi görünüyorlar. E, bu dönemden dolayı işsiz kalmış olabilirsiniz. E, iş aramaktan vazgeçmeyin lütfen. Çünkü bir kapı e, açılmadan bir kapı kapanmaz. Bu konuda endişe etmeyin ve e, bir arayış içindeyseniz buna devam edin. E, İnşallah doğru karar vereceksiniz. Bu size çok e, iyi gelecektir. Çünkü e, artık siz de bu konudan sıkıldınız. E, önünüze çok güzel bir fırsat çıkacaktır. Bu hiç bilmediğiniz bir iş de olabilir. Ee, onun için e, eğer önünüze farklı bir iş çıkarsa, e, bilmediğiniz bir iş çıkarsa e, önce bu işi öğrenmeniz gerekiyor. Ondan sonra çalışmalısınız. Çünkü e, öğrenmeden çalış, çalışırsanız bu biraz işleri karıştırabilir. E, olumsuz sonuçlar elde edebilirsiniz. E, bilmediğiniz bir işse işe başlamadan önce biraz araştırmalar yapıp işin ne olduğunu çözmeniz gerekiyor. Ondan sonra e, çalışmanız gerekebilir. Dediğim gibi önünüzde güzel e, fırsat, güzel bir kapı var. E, siz bir kapıdan çıkmışsınız, ikinci kapıya gireceksiniz inşallah. Çünkü kapılar e, önünüzde açılmış durumda. Size daha önce ihanet eden e, ya da nankörlük eden e, birileri varsa sanki bu iki kişi gibi görünüyor. E, onunla görüşme isteği olabilir sizin içinizde. Yani bu büyük bir ihanet ya da büyük bir nankörlük gibi görünmüyor. Siz sanki bunu kafanızda biraz fazla büyütmüşsünüz. Ee, o konuyu eğer aranızda çözmeye çalışırsanız e, sanki bu dostluk ya da bu e, arkadaşlık mı, birliktelik mi? Birliktelik değildir de arkadaşlık, bir dostluk gibi görünüyor. Sanki bu iki kişiden bir tanesi size daha çok yakın olarak görünüyor. Ee, onunla daha çok anlaşıyordunuz. Ee, diğeri de ara ara sanki görüşüyordunuz. Ama dediğim gibi siz sanki bu meseleyi kafanızda fazla büyütmüşsünüz ve sürekli bu konu aklınızda. Ee, eğer onunla görüşmek isterseniz e, adım atabilirsiniz. Çünkü e, sizin aranızda bir bağ var. Yani bu kopmaz bir bağ gibi görünüyor. E, siz ne yaparsanız yapın kesinlikle kopma görünmüyor. Ve bu konu e, sürekli kafanızı kurcalıyor. E, kafanızda soru işaretleri var. E, ve siz eğer e, onunla görüşmemeye devam ederseniz ne o soruların cevabını bulabilirsiniz e, ne de o kişiden kopabilirsiniz. E, aranızda güç, güçlü bir bağ var ve siz onunla konuşmadan da e, kafanızdaki sorulara net cevaplar bulamayabilirsiniz. Almak istediğiniz bir şey var. Ee, ama maddi anlamda gücünüz yok sanki. Ee, bunun için biraz e, zaman geçmesi gerekebilir. Biraz birikim yapmanız gerekebilir. Ee, Ya da siz bu konuda birilerinden yardım istemeyi düşünüyor olabilirsiniz. Ee, ama bu konu her neyse, bu almak istediğiniz her neyse e, biraz daha beklemeniz gerekiyor. Çünkü şu an e, için e, pek mümkün görünmüyor. Sonrasında eğer kendinizi biraz toparlayabilirseniz e, umarım ki onu da alırsınız. Evet. Fincanın altında e, sanki siz birini kırmışsınız. Bu e, nasıl diyeyim, size kol kanat geren biri gibi görünüyor. Ya da e, sizin başınız her sıkıştığında e, size yardıma koşan biri gibi görünüyor. Ama sizin e, diliniz çok kırıcı kelimeler kullanmış e, o kişiye karşı. Ama eğer e, özür dilemeyi düşünürseniz ya da affedilmeyi düşünürseniz e, bunun için adım atmanız gerekiyor. E, zaten siz de bu konuyu sürekli düşünüyorsunuz, sürekli kafanızı kurcalıyor. E, bu e, isminde U harfi olan biri gibi görünüyor. Ö de olabilir. E, ama dediğim gibi eğer kafanızdaki soruların cevabını bulmak istiyorsanız ya da o konudan emin olmak istiyorsanız e, o kişiyle iletişim haline geçmeniz gerekecektir. Yoksa bu hep böyle devam edecektir ve siz e, kafanızı kurca, kurcalayan sorularının cevabını asla e, öğrenemeyeceksiniz. Biraz e, kafanızı dinlemeye ihtiyacınız var. E, ya da bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmaya ihtiyaç duyuyorsunuz. E, ama şu an için biraz sıkıntılı görünüyor. E, pek fazla bir şey yapamıyorsanız, yapamıyorsunuz. Ama gelecekle ilgili e, sürekli planlarınız var. E, sanki ortam değiştirmeyi düşünüyorsunuz. Sürekli öyle bir plan içindesiniz. E, ama şu an için e, biraz beklemeniz gerekiyor. E, ne bir yere gidebiliyorsunuz ne de bir adım atabiliyorsunuz. E, ama onun dışında bakarsanız e, huzurunuz yerinde, sıkıntınız e, pek görünmüyor. Bazı arkadaşlar maddi anlamda sıkıntıları var ama çoğu kişinin e, maddi anlamda sıkıntısı yok. E, huzuru yerinde. E, güzel birliktelikleri var. E, onun dışında pek bir e, sorun, sıkıntı da görünmüyor. İnşallah yüreğinizdeki e, tüm güzelliklerin karşılığını alırsınız. E, kahvemiz, falımız burada bitti. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. E, selamlar, sevgiler gönderiyorum.